Habertürk.com takipçilerine Beyaz Saray'dan iyi yayınlar diliyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Rus Devlet Başkanı Putin'in Soçi'de toplantısının yankıları Washington DC'de de takip ediliyor. Bilhassa Rus Devlet Başkanı Putin'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tahıl anlaşmasına geri dönülmesi için tahıl ürünlerini taşıyan Rus gemilerinin sigortalanması ve Rus bankalarının SWIFT sistemine dönmesi konusundaki şartının yankıları da Washington DC'de değerlendiriliyor. Resmi açıklama şu anda Biden yönetiminden gelmiş değil. Sadece yapılan açıklamalar Türkiye'nin tahıl krizini çözmek için yaptığı çabalar ve çalışmaları memnuniyetle karşıladığıyla ilgili açıklamaları belirtebiliriz. Tabii bundan sonraki süreçte Türkiye ve Birleşmiş Milletler'in bu konuyu çözmek için nasıl ilerleyeceği, batılı ülkeleriyle Rusya'nın şartlarını ne şekilde çözebileceği de merak konusu. Ama Amerika Birleşik Devletleri bilhassa Rusya'ya yaptırımlara devam ettiği için SWIFT sistemine bazı Rus bankalarının dönmesi konusunda şüpheli olduğunu da belirtmekte fayda var. Ve bundan sonraki süreçte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Başkan Biden'la G20'de yapacağı muhtemel ikili görüşme, Türk ve Amerikalı Dışişleri Bakanlarının yapacağı diplomasi mekiğinde de bu konunun gündeme gelmesi bekleniyor. Ama şu an itibarıyla tahıl krizi sürecinin devam ettiğini ve bu krizin çözülmesi için de Rusya tarafının topu Batı'ya attığını ve bu konunun Birleşmiş Milletler çerçevesinde Türkiye'nin arabulucuyla çözülmesini beklediğini de belirtebiliriz. Ancak Biden yönetimi net olarak tahıl krizinin çözülmesini istiyor. Tabii bu süreçte ne olacağını, neler olabileceğini de biz de Habertürk.com olarak yakinen sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.